Hayat Heves Programı açık olan varsa böyle alabilirim. Siz bu tarafa hanımefendi. Hayat Heves Programı açık olan. Teyze geçemezsin. Pazara ben seni bu şekilde alamam. Buyur lütfen teyze. H E S kodunu olmadan seni alamam teyze.
Buradaki pazarımız görüldüğü gibi hepsi kontrol altında. Zabıtamız ve oda görevlileri hepsi şu anda görevin başında. H E S kodu uygulaması yapıyoruz. Sürekli gelen geçen olmayanları kesinlikle geri çeviriyoruz.
Olmayanları geri çevirdiniz, bizzat gördük.
Yani H E S kodu olacak. En azından küçük de olsa bir önlem bu. Tabii dolayısıyla bu bir an önce aşılanması lazım. Buradan yetkililere şöyle bir isteğimiz olacak. Biz pazarcılar olarak biz insanların içindeyiz. Bizlere, bizim esnaflarımıza aşı önceliği verilmesini talep ediyoruz. Yaş gözetilmeden. Çünkü her zaman, her anda esnafların, vatandaşın içindeyiz. Dolayısıyla onlarla temas halindeyiz. Bir an önce bu aşılama sistemi olur Türkiye'mizin genelinde. Ama eğer ki ondan önce bizim esnaflarımız bu aşılama sistemine girerse biz de rahatlayacağız. En azından bir güven ortamı yaratacağız pazarlarımızda. Yani çok sağlıklı olacağını düşünüyorum. İnşallah buradan yetkililerimiz duyar. Bu isteğimizi de biz yazılı olarak da bildireceğiz hükümetimize. Biz böyle bir isteğimiz var. Gerçekten burada arkadaşlarımız, zabıta arkadaşlarımızın, Erenler Belediyesi'nin tüm ekibi burada pazarımızın güvenliği açısından, biliyorsunuz bu çarşamba pazarı Sakarya'mızda meşhur bir pazar. Herkesin rağbet ettiği bir pazar. Dolayısıyla buradaki alınacak önlemlerin hepsini A'dan Z'ye bizim arkadaşlarımız aldı. Biz de bundan çok son derece memnun olduk. İnşallah bu uygulamalarımız hastalık bitene kadar artarak devam edecektir.
Bir de başkanım, bazı büyük pazar yerlerinde, kapalı pazar yerlerinde girişlerde kapıların hepsi hemen hemen kapatılıyor. İki kapıdan giriş çıkış veriliyor. O da sıkışıklığa sebep oluyor. Bu konu için ne yapması lazım? E, belediye başkanlarının, yetkililerinin, kaymakamlıkların özellikle.
Burada kesinlikle bu kapalı pazar yerlerinin sağını, solunu, etrafını kapatmak doğru değil. Açık hava alanını kapatmamıza gerek yok. Yani bir insan buraya girdi, sıkıntılı bir insan. Şu anda H E S kodu vardır ama iki gün önce, iki gün önce bir bulaşa uğramıştır. Bunu bilemezsiniz. H E S kodu da, da bulamazsınız. Dolayısıyla bu tür insanların içeride, pazar içinde gezmesine bir anlam veremiyoruz yani. Yani bunu, hatta bu çıkışları, giriş çıkışları fazlalaştırmak lazım. İnsanlar alsın sebzesini, meyvesini, hemen çıksın, pazardan çıksın. Niye biz sıkıntılı veya hastalıklı insanları pazarın içine gezdirelim? Dolayısıyla bu pazar yerlerinin kenarlarının kapatılmasını kesinlikle doğru bulmuyoruz ve yanlış bir uygulama.
Bunu, bunu Vali Bey'den, valimizden, kaymakamlarımıza özellikle rica ediyoruz. Genelgeler geliyor ama eksik geliyor genelgeler. Tam da bir net kapanacak diye de bir şey yok. Pazarların etrafında önlem alın diyor. Ama maalesef biz yetkililer sadece önlemi demir kor- korkuluklarla çevirmekle buluyor. Önlem alın demek ne demek? Tezgah aralıklarını bırakacağız. İşte yürüyüş yollarını açık tutacağız. İnsanlar yürüme yollarını ve giriş çıkışları fazla çıkarmamız lazım. Fazla olması gerekir giriş çıkışları. İnsan alsın iki kilo domatesini, peynirini, zeytini aynı yerden hemen çıksın. Buradan alan niye beş yüz metre ileri çıkış, gezecek, pazar içini gezecek? Veya hastalıklı bir insansa niye biz bunu pazar içine gezdirelim? Dolayısıyla kesinlikle yani biz müşterilerimizin pazarın, pazarın içinde bir önce terk etmesini, bir önce tahliye etmesini talep ediyoruz.
Şimdi başka bir de e, özellikle marketlerde kapıda ne e, bekçi var, ne polis var, ne jandarma var, hiçbir şey yok. Kapalı alan bir de üstelik marketler içerileri doluyor. E, oralara gösterilen ayrıcalık bir çifte standart oluşturmuyor mu? Yani biz marketlerde maalesef bunu görüyoruz yani. Ve bunlar cumartesi pazar açtılar, büyük paralar kazandılar. Allah daha çok versin ama bir sıkıntı var burada yani, değil mi?
Evet, marketlerdeki uygulama yanlış. Pazar yerlerinde olan, pazar yerlerinde olan uygulama marketlerde yok. Bilindiği gibi şu anda açık havadayız. Bu anda buradaki burada bir hastalığın, koronanın yaşaması mümkün değil. Ya sağlıklı bir ortamda şu anda yani. Ama bakıyorsunuz kapalı marketlerde raf araları, reyonları, insanın gezdiği yerler bir metreye geçmiyor. Üst üste. Para ödeme noktaları kuyruk olmuş. Herkes birbirine temas halinde. Herkes elleyip bıraktığı ürünler var. Dolayısıyla burada marketlerde hiçbir yani önlem alınmıyor. Bizim kimsenin kazancına gözümüz yok. Allah daha çok versin. Kazansınlar. Ama şimdi pazarlarda gösterilen özeni marketlerde de gösteren.
Ama
Pazarları kapatıyorsunuz etrafını ama marketlerde hiçbir önlem yok. Biz pazarlarımızı kendimiz H E S kodu uygulaması yapıyoruz. Hatta her esnafımızın önünde esnafımızın H E S kodunu gösteren belgeler koyuyoruz tezgahlarımızın önünde. Ancak bakıyorsunuz marketlerde kim kime dumduma. Reyon, reyon aralıklar çok farklı. Bakıyorsunuz bir de şimdi bir on yedi günlük kasalar sıkışık, insanlar sıkışık.
kasalar aynı şekilde sıkışık.
Biliyorsunuz bir on yedi gün kapanma süresi geçirdik. Marketlerin, marketlerin önü berbat.
Hepsi açıktı.
Herkes seçip bırakıyor, tırnaklayıp bırakıyor. Hastalıklar iç içe. Yani ben iddia ediyorum şu anda pazarlarda falan korona yok. Korona geçmez pazarlardan. Marketlerden daha çok geçer. Dolayısıyla bunlarla ilgili yani ben iddia ediyorum bulaşıyorsa marketlerden bulaşır. Pazar yerinden korona falan bulaşmaz. Bizim esnafımız sağlıklıdır. Hepsi de şu anda çoğu da aşısını yaptırmıştır. Ben bir daha yenilemek istiyorum. Bir daha söylemek istiyorum. Bir an önce pazarcılara aşı önceliği sağlanması gerekir diye düşünüyorum. Marketlere bakıyorsunuz. Marketlerde Bir kişinin patron olduğu bir ortamda yani kimin ne yaptığı belli. Oralara hiç ne belediyelerimiz önlem almakta, ne kaymakamlarımız, ne valimiz, ne emniyet güçleri önlem almakta. Kim kimi dondurma.
Ayrıcalığı var onların sanki.
Onların sanki bir ayrıcalığı var.
Ve bütün pazarcı esnafı da bundan yana çok muzdarip ve şikayetçi.
Tabii ki kesinlikle biz de şikayetçiyiz.
Biz bunları bize iletiyorlar yani. Biz de Sayın Valimize ve kaymakamlarımıza ve belediye başkanlarımıza iletmekle mükellefiz yani. İletmek zorundayız.
Kesinlikle doğru. Kesinlikle doğru. Biz de, biz de yan yana gelince sağ olsun işte Mutlu Başkanım olsun. Burada Erenler Belediye Başkanımız, Serdivan Belediye Başkanımız bizi dinlemekte. Kaymakamlarımız gerçi öyle bizden fikir alıyorlar. Yani uygulamalarda bir sıkıntı yok. Ancak bunu genele yaymak lazım.
Hı hı.
Şimdi on yedi günde biliyorsunuz bizim pazarlarımız kapandı. Pazarlar kapandı. Bakıyorsunuz işte cumartesi, iki cumartesi açtık. Fakat genelge eksik, eksik gelmiş. Genelgede sadece sebze meyve satışı var. Sebze meyve ve çiçek satışı var.
Giyimciler
Giyimci, giyimci, züccaciye ve oyuncakçı yoktu.
mahvoldu.
Bakıyorsunuz ki pazarda peynir zeytin satılıyor. Bazı kaymakamlarımız bunun pazara satışına izin verilmedi. Ya arkadaş bu gıda değil mi? Bunu niye sattırmıyorsun?
Acaba kendilerine yanlış bilgi ve yönlendirme mi yapıyorlar?
Genelgeler eksik çıkıyor.
Yani.
Buradaki yerel yöneticilerde de haklılık var. Tamam diyor ki genelgeye uyuyorum ben. Ama bazı yetkililer, bazı yani üst düzey görevlilerimiz biraz inisiyatif almak zorunda böyle ortamlarda.
Bravo.
Biz kontrolü her zaman sağlarız. Kontrolü sağlamaya da çalışıyoruz. Hep beraber burada kolluk güçlerle beraber iç içe ortam sağlamaya çalışıyoruz. Ancak tabii böyle alınan kararlar, bakıyorsunuz esnafımız bizim. Başkanım, başkanım ya ben peynir zeytin satıyorum, bana peynir zeytin sattırmıyor diyorlar. Ya bu gıda değil mi? İşin ilginç yanı bazı yerlerde patates soğan sattırmamışlar. Kuru kuru gıda diye. Ya arkadaş patates soğan sebze değil mi? Ya bu sebze olduğunu mahkeme kararıyla mı ispat edeceğiz?
Aynen. Aynen.
Ya böyle bir çarpık düzen var bazı yerlerde. Tabii bu konuyla ilgili biz yani bu iki sene çok yorulduk. Biz oda başkanı olarak çok yorulduk.
Evet.
Tamam şu anda bir hükümetimiz, devletimiz, işte Cumhurbaşkanımızın açıkladığı bir de destek var. Bununla ilgili işte bir şey var. Allah razı olsun. Ama şu anda şey değil, çare de değil, çözüm de değil. Küçük bir damla esnaflarımıza bir serin, serinletici bir olay değil. Küçük bir damla. Bununla artık ne kadar esnaflarımız rahatlar, ne rahatlamaz. Biz istiyoruz ki bir an önce, bir an önce bizim önümüzü açın. Biz kimseden bu konuyla ilgili kredi istemiyoruz. Bu konuyla ilgili destek de istemiyoruz. Bizim pazarlarımızı açın, bizim önümüzü açın, bizim çalışma alanlarımızı açın. Onlara bir kolaylık sağlayın. Biz kendi paramızı oradan kazanalım.
Pazartesi günleri kurulan, cumartesi pazar kurulamayan ikinci el eşya çok büyük rağbet görüyor ve insanlar orada muazzam ölçüde çok ucuz fiyata eşyalarını hem de temiz eşyalarını karşılıyorlar. Her çeşit kalem var orada. Onlar için de bir çağrı bir yapar mısınız?
İkinci el gerçekten Sakarya'mızda bir pazarımızda ikinci el eşya ürünü sattık ve bunun yanında da biliyorsunuz Üreticileri açlıyoruz. Köylülerimiz burada tezgah açmakta. Onlar ürettiği için ikinci el eşya pazarı ve üreticiler aynı yerde tezgah açmakta. Bu pandemi dolayısıyla bir aydır kapalı pazarımız. Bu şimdi pazarlarımız açıldı. Biliyorsunuz cumartesi pazar günü kapalı olduğundan dolayı biz burayı pazartesi günü açıyorduk. Ancak tabii son bizim görüşmelerimizde bize dediler ki dediler ki başkan bir on gün daha işte sabretsin arkadaşlarımız, bir Haziran itibariyle bunu cumartesi pazarda yasak kalkacak. Büyük ihtimalle böyle.
İnşallah.
Bununla beraber biz pazarlarımızı aynı şekilde getireceğiz. Orada ikinci el eşya üründe satılacak. Cumartesi kurulacak, pazarda kurulacak ve orada köylülerimiz de ürünleri satacak diye bize dediler ki bir on gün daha sabredelim. Biz tabii biz çok minnetli bir insanız. Çok sabreden bir toplumuz. Dolayısıyla biz de on on iki gün daha sabredeceğiz. Ondan sonra güzel günler bizimdir inşallah.
Ben zabıta arkadaşa da çok teşekkür ederiz ve arkadaşlarına. Onlar da Erenler Belediyesi'nin zabıtaları olarak başkan çok muazzam çalışmalar yaptılar. Habere de girdik. Ee, siz neler söyleyeceksiniz? Sabahleyin gördük, gerçekten fedakarca çalıştınız.
Teyze geçemezsin. Pazara ben seni bu şekilde alamam. Buyur lütfen teyze. Efendim? H E S kodun olmadan seni alamam teyze.
Ee, şeyi olmayanları almadınız haklı olarak. Yani pazarda çok titizlik gösterdiniz, gördük yani.
Bize verilen talimat, bize verilen talimat H E S kodu olmayanları pazara almamamız gerektiğini, maskesiz esnaf vatandaşların pazara girmeyeceğini, biz elimizden geleni yapmaya çalıştık. Tabii vatandaşlarımızın da bize yardımcı olması gerekiyor bu konuda. Sağduyulu gösterdiler. Herhangi bir problem çıkmadı. Herkes özen gösterdi. Bir gün daha pazarımızı bitirdik.